İlk önce bunu söyleyeyim, hemen 30 saniyede diğer konuya geçeceğim. Değerli arkadaşlar, hem kamyoncunun hem nakliyecinin ve de otobüsünün üzerindeki ağır yükler, ehliyet, SRC, psikoteknik, K belgesi, kasko, sigorta poliçesi, bandrol, tako muayenesi, egzoz muayenesi, fenni muayene, mazot, komisyon, garaj ücreti, trafik cezası, otoban parası, yemek parası, tamircisi, parçacısı, lastikçisi, banka kredisi, muhasebecisi, KDV vergileri, şoför sigortası, şoför maaşı bu şekilde yaklaşık 50 kaleme kadar gidiyor. Ama siz özellikle de 2020 yılında başlayan, değerli arkadaşlar, 2015 yılından bu tarafa uygulanan çıkan her fabrikadan her çıkan araçta dijital takograf var. 2015 öncesindekilerde analog takograf var. Avrupa uyumlarına göre 2015 öncesi hiçbir araçta, hiçbir Avrupa ülkesinde, ne Belçika'dan ne Almanya'sına, ne Bulgaristan'dan Avusturya'sına, Fransa'dan Hollanda'sına, hiçbir ülkede 2015 öncesi araçlardaki dijital analog takograflar dijital takografla değiştirilmesi diye bir kanun yok. Bu sadece sizlerin uydurması, sizlerin bulması olan bir durum. Ben Avrupa Uyum Komisyonu Başkan Vekiliyim. Avrupa'da da nakliyecilik yapıyorum. Böyle bir şey yok İsmail Bey. Açık ve net söylüyorum. Olmayan bir şeyi siz vatandaşımıza yüklemeye çalışıyorsunuz. Yani bizim nakliyeci sektörümüzdeki vatandaşımızı, esnafımızı, ulaştırma sektöründeki otobüsçümüzü soymaya çalışıyorsunuz. Onun için olmayan bir şeyi burada uygulamaya kalkıyorsunuz. Ben bunun için söylüyorum. İşte bir araştırma önergesini bu sebepten koydum. Bakın biraz sonra hepiniz konuşacak. AK Parti'de konuşacak, MHP'de konuşacak, HDP'de konuşacak, İyi Parti'de konuşacak. Burada konuştuktan sonra bu araştırma önergesi oylanacak. İşte varsanız bu dediklerim yanlışsa 2015 öncesi araçlardaki analog takograflar dijital takografla değiştirilmesi mecbur diyorsanız, Avrupa'da böyle bir şey olduğunu iddia ediyorsanız buyurun gelin komisyonu kuralım ve de bunun araştırmasını yapalım diyorum. Ama siz biler birazdan tüm vatandaşlarımız izleyecektir, göreceksiniz, bu önergeyi reddedeceksiniz. Otomatikman sizler zaten kamyoncunun üzerine yükü ağır olan kamyoncuya ve otobüsçüye daha fazla yükleneceksiniz. Özellikle bunu söylüyorum. Değerli vatandaşlarımız, Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu çok biliyor ya, hatta kendisinin ulaştırma sektörüyle alakası yok. 6 ay uzatıldı bu veri bildirimlerini. Peki bu 6 ay gelmeyecek mi? Yani 10 Temmuz'a kadar uzatıldı. 10 Temmuz'dan sonra da bu kamyoncular yine aynı şekilde yollara çıkacak. Yine aynı şekilde tepkilerini gösterecekler. Çünkü altyapısı uygun değil. Bununla alakalı hiçbir altyapı yok. Veriler uygun değil. Bu şekilde veri vermeye, yükü boşaldıktan sonra 6 saat içinde e-fatura kestirilmesine hiçbir altyapısı olmadan, gerekli hiçbir altyapısı verilmeden, bir eğitim verilmeden bu sisteme geçişin mümkünatı yoktur. Onun için bunun kesinlikle en azından 31.12.2020 yılına kadar uzatılması lazım. Değerli vatandaşlarımız, şimdi burada bununla birlikte bitmeyen bir sorun daha var. Özellikle Sayın Süleyman Soylu dedi ki, 10 Temmuz'a kadar biz uzattık. Peki ilk bir haftada binlerce vatandaşımız ceza yedi, trafik cezası yedi bu sebepten dolayı. Bunlar ne olacak? Bir an önce Sayın Ulaştırma Bakanı